Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bu sefer arkadaşlar Golf hız bugu yapacağız. Bütün arabaları geçebilirsiniz. Yani rahatlıkla 2000 HP araçları geçeceksiniz. Sizi geçecek rakip çok az çıkacaktır. Şimdi size nasıl hız bugu, hız hilesi yapılır onu göstereceğim. Hiçbir program kullanmadan. Şimdi video açalım. Bakın burayı resetliyorum. Burayı resetleyin. Sonra en pahalı motor alın. Bakın bende V16 kilitli, V12 açık, V12 alacağım. Sizde hangisi açıksa onu alın arkadaşlar. Yani sizdeki açık olan en pahalı motoru satın alın. Ondan sonra burada bunu alın. Yani bende 12 açık olduğu için 12 alıyorum. Şimdi diğer şeyleri alacağım. Modifiye olarak yani şu turbo oluyor ya, turbo alın. Ondan sonra lastik falan filan odur budur. Bunların hepsini alın arkadaşlar. Şimdi ben de sizlerle beraber alacağım. Yani sizlerle beraber alacağım diyemedim. Buradan egzoz falan filan ne var ne yok alın. Yani yükseltmek için normal modifiyeymiş gibi alın bunları arkadaşlar. Aracınızı gittikçe yükseltin. Şimdi arkadaşlar bakın burada supas bir dakika. Şimdi arkadaşlar bakın gearbox ayarlara girelim. Ayarlarımız şunlar bakın. Ayarları şu an benim size yapacağım gibi yapın. Şu en baştaki final olan yer 2.43 olacak. Onun 1.6, 2.66, 2, ikinci sıradaki 1.91, üçüncü sıradaki 1.39, dördüncü sıradaki 1.5, beşinci noktadaki 0.80, 6 0.63, 7'de 0.11 olacak arkadaşlar. Yani burayı şöyle bir yapın. Yani benim yaptığım gibi yapın. Arkadaşlar bunlar şimdi benim yaptığımın aynısını tıpatıp aynısını yapın. Yani hemen direkt SS almayın. Benim yaptığımı beraber bakın, benimle beraber yapın. Ve benim yaptığımın son halini SS alın. Şu an ben yapmaya daha devam ediyorum arkadaşlar. Bakın ya siz de beraber, benimle beraber yapın ama öncelikle bir izleyin. Benim bitirmemi bekleyin arkadaşlar. Yani sonra yanlış SS alırsanız, yani SS alırsanız yanlışı baştan hemen direkt şey yaparsanız sonra şey çalışmaz, hileniz çalışmaz. Gelip bana kızarsınız. Şimdi arkadaşlar benim dediğimin yaptıklarımın aynısını yapın. Sonra gelip bana laf atmayın. Yok yalancısın, yok şeysin. Hatta bu arada abone olup like atarsanız beni cidden mutlu edersiniz. Seviliyorsunuz. Teşekkür ederim. Sizin sayenizde buradayım. Bakın böyle yapın aynısını.
Arkadaşlar bakın benim yaptıklarımın hepsinin aynısını yapın. Şimdi buradan yan tarafta hani şeyler oluyor ya, tik var ya, o tikleri de benim yaptığım gibi yapın. Aynısını alıp kendi aracınıza, golfünüze geçirin. Bu arada Golf 55. sıra. Bilmeyenler için söyledim. Zaten biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söylüyorum. Şimdi bakın normal bir single play'e girelim ve size bu hızı göstereceğim arkadaşlar. Az önceki videoyu silmemin sebebi kalite düşük gelmişti dediğim gibi. Ondan dolayı sildim dedim mi acaba videoda? Kafam karıştı. Her neyse. Şimdi videoyu tekrar kalitesini yükseltip tekrar yükledim arkadaşlar. Yani bir de üstüne bir konuşma ekledim. Kısa bir bölümle konuşma ekledim. Şimdi bakın arkadaşlar, burayı da benim yaptığım gibi yapacaksınız. Yani bu kısımlarda benim yaptığımın aynısını yapın, yoksa çalışmaz yani, çalışmaz. Yapın ki çalışsın. Bakın gördüğünüz gibi araç bir anda kalkıyor. Zaten 2000 HP araçlar bile bu kadar hızlı kalkmıyor, biliyorsunuzdur. Bu oyunu oynuyorsanız zaten biliyorsunuz 2000 HP araçlar bile böyle kalkmaz hızlı. Hani videomu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız. Enes Ek'le kalın. Çok gaza geldim. Siz de bir gaza gelip abone olursunuz artık. İzliyorsunuz ama olmuyorsunuz arkadaşlar. Olursanız ben de mutlu olacağım. İnşallah. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı da unutmayın lütfen.